Bayarici kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Herkes kendi anasını kendisi görebilir. Ama nasıl görecek? Önce bir deneyim kazanması lazım. Değişik kovanlarda, değişik yaşlarda, değişik renklerde ana arıları görebilmesi lazım ki bir sonraki araştırmasında ana arının neye benzediğini, nasıl olduğunu kestirebilsin. Bununla ilgili deneyim kazansın ve kolayca ana arısını bulabilsin. İşte buna fırsat tanımak için değerli dostlar, yaptığım bölmelerden, öncelikle bölmelerden henüz eşleşmemiş, yeni eşleşmiş, yeni yumurtaya başlamış, farklı durumlarda olan farklı anaları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bazı peteklerden görüntüler alacağım. Ana arı üzerinde var mıdır, yok mudur? Bununla ilgili size olabildiğince fazla, 5-6 tane belki daha fazla kovanı ve ana arıyı göstermeye çalışacağım. Bu videoyu izledikten sonra sevgili dostlar, herkes, özellikle yeni başlayan arıcı dostlarımız kendi anasını kendisi bulacak. Kendi anasını kendisi görecek. Velev ki bir oğul gelmiş olsa bile arayıp tarayıp o anayı mutlaka bulacak. Eğer varsa bulacak arkadaşlar. Şimdi bu kovanımı açtım. Burada bir bölme arım var değerli dostlar. Ana arının eşleşmiş olması gerekiyor. Peki nereye bakmalıyım? 3 tane petek var. Ortadaki petek eski, sağdaki ve soldaki taze petekler. Ortadaki peteğe odaklanmam gerekiyor. Genç bir ana yumurtlamasını bekliyorum. Muhtemelen o yumurtlamıştır. Beraberce bakalım. Evet arkadaşlar, ana arıyı görebilecek miyiz? Bakalım. Peteğimizin tamamını görüntülüyoruz. Şöyle fokuslanalım. Ana arımız burada değerli dostlar. Evet. Genç bir ana arı. Yeni eşleşmiş olabilir veya bugünlerde eşleşecek olabilir. Değerli dostlar, şöyle rengini, şeklini iyice göstermek istiyorum. Evet. Genç analar bu şekilde oluyor. İşçi arıdan birazcık uzun. Rengi daha parlak. Bacakları daha uzun oluyor arkadaşlar. Evet. Bu bir tanesi. Evet arkadaşlar, burada daha zayıf olan, işçisi az olan bir küçük bölmemiz var. Burada bir genç anamız var. Sanıyorum ana arıyı gördük dostlar. Yukarı doğru çıkıyor. Evet, ana arımız tam burada, parmak ucunda. Yeni eşleşmiş veya eşleşmek üzere değerli dostlar. Ana arıyı gördük ve tanıdık. Yine bir bölme arkadaşlar. Burada da soldaki iki petek eski petek arkadaşlar. Sağdaki petek ise taze, az kabartılmış. Ana arı nerede olabilir? Tahminimiz orta petekte. Bu da eşleşmesi beklenen genç bir ana arı. Arkadaşlar, ortadaki peteği çektim. Bakıyorum özellikle ön tarafa. Bu taraf kovanın giriş tarafı. Bu tarafta daha çok seyrek arılar var. Polen var. Şu bölgede ana arı için yer açmışlar. Bu petekte ana arı var mı dostlar? Odaklanıyoruz. Tabi illaki olan ana arının olduğu yüzeyi değil, olmayan yüzeyi de çekeceğiz. Neye benziyor, nasıl oluyor, arıların duruşu nasıl anlamaya çalışacağız. Değerli dostlar, bu bir yüzeyde ana arı yok.
Evet arkadaşlar, peteğin diğer yüzüne bakıyoruz. Burada da bu taraf, arka taraf, kovanın giriş tarafı ise şurası. Ana arıyı gören oldu mu değerli dostlar? Ana arıyı gördük ve yaklaşıyoruz. Evet dostlar, ana arımız şurada. Evet. Genç anamız. Sanıyoruz yeni eşleşmiş. 1-2 güne yumurta atacak. Bu da genç analarımızdan bir tanesi. Sevgili arkadaşlar. Değerli dostlar, bu da arısı seyrek olan bir bölmemiz yine. Ana arıyı 3 gün önce kafes içerisinde vermiştim. Kafesten çıkartmışlar. Kek koymuştum ucuna, kabul etmişler. Burada yaşlı bir ana vardı. Anayı attım. Direkt olarak bu anayı verdim kafes içinde ve 3 gün içerisinde alışmışlar ve keki de yiyerek anayı dışarıya çıkarmışlar değerli dostlar. Şu anda anarının eşleşmesini bekliyoruz. Ana nerede? Anaya odaklanıyoruz değerli dostlar. Arayalım tarayalım bakalım bulabilecek miyiz? Ana arı bu yüzeyde görünmüyor sanki. Şurada bir şey var. Sevgili dostlar. Evet. Şu ana gözü. Bu ana gözünü ana arı yumurtaya başlayıncaya kadar, hatta artık kendi analığını kabul ettirene kadar, birkaç belki haftada yumurta atana kadar böyle ana gözleri yapabiliyorlar. Bu ananın olmadığı anlamına gelmiyor. Eğer içinde yumurta varsa, işçiler yumurta atmaya başladıysa o zaman ananın olmadığını düşünebiliriz. Sevgili dostlar, belki siz anayı gördünüz. İşte ben de buldum. Anarım burada. Bu da Belfast melezi bir kızımız. Eşleşme uçuşuna çıkacak ya da birkaç sefer uçuş yapmıştır ama henüz yumurta yok. Sevgili dostlar, şöyle bakalım yakından. Ana arı nerede oluyor, nasıl hareketler yapıyor? İşçilerin yaklaşımını görüyorsunuz değerli dostlar. Böyle arada bazen hafiften onu sıkıştırıyorlar. Evet. Genç ana. Biraz daha yakından alacağım. Evet arkadaşlar. Bu da bir tanesi. Evet dostlar, burada da yine bir bölmemiz var. Bunu da 3 gün önce böldük arkadaşlar. Şurada eski bir petek var. Bolca polen ve bal içeriyor arkadaşlar. Sağda da bir ham petek var. Zaten belli. Bu araya da direkt böldük arkadaşlar. Körpe arılar buradaydı. Tarlacılar, yaşlı arılar uçtu gitti. Kart arılar. Anarıyı da buraya kafesle verdik. Kek koyduk ucuna arkadaşlar. Şöyle Ucuna kek koyduk. Bir fındık kadar ucuna sıkıştırmıştık. Onu yemiş olmalarını evet umuyoruz. Buradan da yemiş gibi görünüyor arkadaşlar. Anar nerede olabilir? Tabii ki şu eski petekte olabilir. Hemen bakalım. Evet değerli dostlar, anarımızı gördük. Yaklaşıyoruz. Kafesin hemen alt tarafında. Kafesin yanında arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Evet, kızımız burada. Arkadaşlar bir detay söylemek istiyorum sizlere. Ben bu arıyı böldüğümde, bu bir çıtayı böldüğümde sevgili dostlar, bu kısımda çok fazla yumurta ve larva vardı. Hala çok küçük larvalar var. Yani arı isterse buradan ana arı çevirebilir ama çevirmediler. Biz buraya genç anayı kafes içerisinde verdik. Eşleşmemişti sevgili dostlar. Bugünlerde eşleşecek inşallah. Bu genç anayı kabul ettiler. Yani petekte yumurta olması, yavru olması bu işe engel değil değerli dostlar. Yeter ki usulünce verelim. Dediğim gibi bir çerçevelik yaklaşık arıydı. Biraz gitti. Bunlar kaldı. Diğer yüzde de bu kadar arı var. Burada larvalar vardı, yumurtalar vardı. Onların bir kısmını kapatmışlar. Larvalar hala var. Yani anaya çevirseler şu anda anaya çevrilecek minik larvalar da var arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu ana arının kabulüne bir mani oluşturmuyor. Ana kızımız burada güzelce dolaşıyor sevgili dostlar. Evet, biraz daha yakınlaşalım. Zannediyorum gözlerimiz alıştı. Artık anayı görsek tanıyacağız değil mi? Tekrar işte parmağımızın ucunda arkadaşlar. Evet dostlar, yine bir bölmemiz var. Burada da bir çerçevelik bölme yapmıştık. Kovanımız 6 çerçevelik. Şurada iki tane ham peteğimiz duruyor. Burada depo olarak boş tarafında kullanmışız. Şimdi buraya da arkadaşlar böldükten sonra bir kafes içinde anarıyı verdik. Değerli dostlar, işte tel bir kafes kendi yaptığımız. Buraya petek örmüşler. Muhtemelen anayı kabul ettiler. Keyifleri yerinde. O yüzden şu peteğe ördüler. Böyle de bir tecrübem oluştu. Bakalım anarımız kabul edilmiş mi? Evet arkadaşlar, bu bölmede yani bu petekte hiçbir yavru yoktu. Polen de yoktu. Sadece biraz bal vardı. Arılarımızı beslemiş. Bölmelerde bu çok kritik öneme sahip. Kesinlikle yiyecekleri bal ve mutlaka polen olmalı ama buna polensiz petek denk geldi. Çok da yapacak bir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Anarımız nerede hemen arıyoruz. Zannediyorum buldunuz sevgili dostlar. İşte anarımız burada. Koyu renkli bir ana. Gayet güzel. Bu da kabul edilmiş değerli dostlar. İşte kafesimiz hemen burada. Bu kafes tamamen telden yapılmış. Teli rulo yaptım. Alt tarafını da silikonla yapıştırdım arkadaşlar. Birleşme yerinde yapıştırdım. Bu şekilde kullanıyorum. Oldukça etkili. Arılarla ana arı müthiş bir iletişim sağlıyor arkadaşlar. Tekrar bakalım. İşte Esmer bir ana. Sevgili dostlar. Evet, yaklaştırıyoruz. Ana arıyı gördük arkadaşlar. Arkaya doğru geçmeye çalışacak. Arkadaşlar burada minik bir eşleştirme kutum var. 3 tane minik çerçeve var. Buraya da genç bir ana vermiştim. Bakalım kabul etmişler mi? Nereye bakıyoruz arkadaşlar? Ben bu durumda özellikle ortadaki çerçeveye bakıyorum ya da arının en çok bulunduğu çerçeveye bakıyoruz. Ana arı çok büyük ihtimalle burada olacaktır. Evet arkadaşlar, ana arıyı bulduk. Ön taraftaki çerçevedeydi. Anamız nerede? Zaten çok az arı var sevgili dostlar. Ana arı işte burada. Bu da eşleşmeye hazır. Bu kovanda da arkadaşlar işçiler yumurta atmıştı. Bir süre bu kovan anasız kalmıştı ama bu ana arıyı kabul ettiler. Arkadaşlar yine küçük bir bölmemiz var. 3 çerçeveli minik eşleştirme kutumuz. Bunu da 3 gün önce bölmüştük. Şöyle bakarsak tahminimden fazla arı kalmış. Bakalım ana arımız duruyor mu? Evet dostlar, ana arımızı gördük. Evet dostlar, ana arımızı gördük. Sağdaki çerçevedeydi. İşte burada. Gayet güzel dolaşıyor arkadaşlar. Artık bugün yarın eşleşmesi lazım. Saat arkadaşlar öğleden önce ve bütün analar kovanda. Eğer öğleden sonra bulmaya çalışsak muhtemelen bulamayacaktık. Çünkü anaların çoğu ya uçuşa çıkacaklar ya da eşleşme uçuşuna çıkacaklardı. Evet, anarımız burada değerli dostlar. Çok güzel maşallah. Arkadaşlar burada da 20 günden fazladır yumurta atan bir anamız var. Tabii ki vücudu iri. Aşağı kaçtı. Evet arkadaşlar, 20 günden fazladır yumurta atan bir anamız. Burada. Vücudu iri. Bunu görmek kolay arkadaşlar. Evet. Oldukça uzun. Arkadaşlar yine yumurta atan, 20 gündür yumurtlayan bir anarımız görüntüde. Bu anarı 20 gündür yumurta atıyor değerli dostlar. Gördüğümüz gibi vücudu arılardan çokça uzun. Yavaş hareket ediyor. Genç bir ana. Yavrular doğmaya başlamış.
Evet. Bunu görünce zaten işçilerden hemen ayırabiliyoruz. Bunlara henüz boya yapmadım arkadaşlar. Boya yapsaydım görüntüyü çekmek çok faydalı olmayabilirdi dostlarıma. Zannediyorum arkadaşlar birçok ana arıyı gördük. Eşleşmiş, eşleşmemiş. Özellikle genç anaları görmek çok zordu. Bu kadar anayı gördükten sonra birçok dostumuz sanırım kolayca anaları ayırt edebilir. Evet arkadaşlar, bir tane daha eşleşmiş anamız var. Son olarak bunu da paylaşmak istiyorum. Bu ana da 20 gündür yumurta atıyor arkadaşlar. 25 gün olabilir. Vücudu irileşmiş. İşçi arılarla kıyaslarsak oldukça uzun. Sarı renkli bir ana. Her renkten anayı gördük arkadaşlar. Bayarıcıyla birçok anayı gördüm, tecrübe ettim. Artık ana bulmak benim işim diyebilirsiniz sevgili acemi dostlar. Evet. İşçiler ve ana.